Ben Serkan Karakız. Bir önceki dersimizde mutlak koordinat düzlemiyle çizim yapmayı görmüştük. Bu dersimizde ise bağıl koordinat düzlemi nasıl kullanılır? Bunu line üzerinde uygulamaya başlayacağız. Line üzerinde arkadaşlar bunu uygulamadan önce sizlere hatırlatmam gereken bir şey var. Şöyle bir durum vardı. Hatırlarsanız alt tarafta durum çubuğunun içerisinde Dynamic Input ya da DYN Mode açık olması gerekiyor bizim için, bağıl koordinat düzlemiyle çizim yapmak için. Çünkü bir önceki dersimizde mutlak koordinat düzleminde bunu kapalı tutmuştuk. Bu kez açık olması gerekiyor bağıl koordinat düzlemiyle çizim için. Şöyle yapıyorum. Öncelikle bakın şöyle bir kare çizmiştik bir önceki dersimizde. Bu dersimizde de buna benzer bir örnek yapacağız. Fakat bağıl koordinat düzlemiyle bu işlem nasıl yapılır bunu göreceğiz sizlerle. Şunu yapacağız. Öncelikle bunu silelim. Bakın sağ tarafa geldim, tıkladım ekranın. Mouse'un sol tuşunu bırakıyorum. Yukarıya doğru çektim. Bir kez daha tıkladım. Delete Enter da diyebilirsiniz veya E Enter da diyebilirsiniz. E Enter Erase'in kısa yoludur. Yani silgi aracının kısa yoludur AutoCAD için. Delete zaten Windows'ta kullanılan bir şeydir arkadaşlar. Tuştur bizim için. İster onu ister onu kullanma şansına sahipsiniz. Arkadaşlar hatırlarsanız ribbon menünün altından neyimiz vardı? Line komutumuz vardı. Bakın Draw'un içerisinde çizim menüsünde line komutumuz var. Bunun yanı sıra menü barın içerisinde Draw'un altında line komutumuz var. Bunlardan herhangi birini kullanabilirdiniz. Ya da ekranın herhangi bir yerindeyken yine boşluğa tıkladım. Nerenin olduğunun önemi yok. Line yazarsanız bakın line herhangi bir yerdeyken şöyle bir line yazalım. Line. Bakın line diye yazılıyor. Ya da L enter demiş olmanız yeterlidir. L enter diyelim biz. Kısa yolunu kullanalım. Bizden ilk istediği şey, aşağıya doğru okursak bu arada çizimler çok daha basit olacak bizim için. İlk istediği şey bir başlangıç noktası belirle diyor. Bir ilk başlangıç noktamız her zaman bizim için neydi? Mutlak koordinat düzleminde de bundan size bahsetmiştim. Başlangıç olarak arkadaşlar çizilen çizgimiz her daim bizim için mutlak koordinat düzlemine göre çizilir arkadaşlar. O yüzden şunu söylüyorum. 100'e 100 diyorum bakın. 100 tab 100 diyorum. 100'e 100 noktasından başla dedim. Evet başladı. Bir sonraki nokta ne diye size soruyor alt tarafta. Bir sonraki noktayı belirlemek için bu kez 100 birim git dedim. Yine tab tuşuna basıyorum ve 0 diyorum. Yani açı yapma. X'de açısız bir şekilde yürü. Mouse'umu ne tarafa çekersem, bu arada bu da bizim için önemlidir. Bir sonraki adımda mesela bunu göreceğiz. Şu anda 0 arkadaşlar zaten direkt otomatik olarak gelmişti benim mouse yönümden dolayı. İsterseniz otomatik olarak geldiğinde hiçbir değer girmeden direkt 100 enter diyebilirsiniz. Ama şu anda 100 tab enter, 100 tab 0 enter diyeceğim. Çünkü orada o tarafa geçtim arkadaşlar. Bir sonrakinde yukarı doğru çekiyorum. Bakın herhangi bir yerde nerede olduğunun önemi yok. Yukarı doğru mouse'umu çektim. Herhangi bir yerdeyken 100 tab 90 enter dedim bu kez. Bu kez şu tarafa doğru çekiyorum. Yine 100 tab 180 enter dedim.
Sonrasında arkadaşlar burayı kapatabilmek için aşağı doğru mouse'umu çekiyorum. 100 tab 90 enter diyorum. Ve son haliyle şu nesneyi çizmiş oluyorum. Bağıl koordinat düzlemiyle bir çizim yaptım. Mutlağa göre tabii ki biraz daha basit. Çünkü arkadaşlar X ve Y koordinatlarını bilmenize gerek yok. Gideceğiniz birim uzunluğu bilmeniz gerekiyor. Ve aynı zamanda dereceyi bilmiş olmanız gerekiyor. Bu ikisini bildiğiniz zaman işleriniz çok basit oluyor bağıl koordinat düzlemiyle çizim yaparken. Evet, siz de bunu deneyebilmeniz için şöyle bir şey yapalım hemen. Yan taraflarına bu çizdiğimiz nesnenin ölçülerini yazalım. Sizler denerken rahat edin diye. İlk noktamız yani şurası bizim için neydi? 100'e 100 noktasıydı. 100 tab 100 dediğiniz zaman burayı çizmiş olacaksınız. Bir sonraki adımda yani şurada şu köşeye gelebilmek için bu kez 100 tab ne yapmış olmanız gerekiyor? 0 derece demiş olmanız gerekiyor. Bir sonraki noktaya yani şuraya gidebilmek için bu kez söylememiz gereken şey 100 tab kaç derece? 90 derece demiş olmamız gerekiyor. Bir sonraki noktaya gidebilmek adına söylememiz gereken şey 100 tab 180 derece. Şuraya gidebilmek için arkadaşlar C enter demiş olmanız yeterlidir. Ya da 100 tab mouse'u aşağı yönde çekiyorsunuz bu kez 100 tab 90 demiş olmanız yeterlidir. Bu 180'i 90'ları neye göre söylüyorum? Arkadaşlar bakın şöyle bir koordinat düzlemi var burada. Burayı x diye düşünün. Bir doğru. Şu tarafa doğru giderseniz bakın kaç derece açı yaptım ben şu anda? 180 derece. Evet bakın şuradaki gibi. Onun dışında yukarıya doğru gidersem bakın x'e göre aradaki açı kaç derece oluyor? Şuradaki açı tam yukarıya gidersem bu kez 90 derece oluyor. Yani x'e göre yaptığınız açılar arkadaşlar şuradaki dereceler. Buna dikkat edin. Bir sonraki dersimizde polyline ile ilgili konuşuyor olacağım. Bu dersi burada bitiriyorum arkadaşlar. Bağıl koordinat düzlemi ile ilgili sorularınız olursa bana yorum olarak atabilirsiniz. Ya da Facebook, Instagram adreslerimi vereceğim. Orada yazmanız mümkün. Herkese iyi dersler, iyi çalışmalar arkadaşlar. İyi seyirler.